Canlandırdığı her karakterle özdeşleşiyor. Hepsinde kendine özgü bir iz bırakıyor. Şimdilerde oyunculuk kariyerinin en parlak dönemlerinden birini yaşıyor. Uzun yıllar bu işi yapmak istiyorsanız yol haritanızı ona göre çizmek zorundasınız diyor. Diyarbakır'dan İstanbul'a uzanan hayatını, oyunculuğu, aşkı ve bilinmeyenlerini anlatacağım bugün sizlere. Erkan Avcı bin dokuz yüz seksen iki yılında altı çocuklu bir ailenin oğlu olarak Diyarbakır'da doğdu. Hürriyet'ten Hakan Gence'ye verdiği röportajda çok kardeşli bir ailede çok hırslı, daha provokatif veya çok daha uzlaşmacı olabiliyorsun. Ben azimli oldum. Sevdiğim şey üzerine çalışmaya aşığım. Diyarbakır'da doğup büyüdüm. Altı kardeşiz, dört kız, iki erkek. Ben iki numarayım. Kalabalık bir ailede büyümek çok keyifliydi. Çığlık çığlığa, kavga dövüş, birbirimizi çok severek büyüdük. Mahalle arkadaşı gibiydik, yaşlarımız da çok yakın. Birbirimizden çok şey öğrendik. Babam diş teknisyeni, annem ev hanımı ve hala işlerine devam ediyorlar. Mahalle kültüründe büyüdüm. Sokakta yetişen son nesliz sanırım. O açıdan da çok güzeldi. Sosyopolitik yapısıyla alakalı doksanlarda ilk gençlik zor geçti. Ama zorluklarla sanat ve oyunculuk sayesinde baş ettik diyordu. Diyarbakır'da yaşadığı o ilk gençlik yıllarında sanat kanına girmişti. İmkanlar kısıtlıydı belki. Seçenek fazla değildi ama her fırsatta tiyatroya koşuyordu. Diyarbakır Devlet Tiyatrosu birçok kişinin oyuncu olmasına vesile olmuştu. Çehov, Gogol oynuyorlardı. Onları izleyerek büyüdü Erkan Avcı. Bir oyunu defalarca izlediği oluyordu. Bu gidişler onu oyunculuğa birer adım daha yaklaştırıyordu aslında. Hürriyet'ten Hakan Gence'ye verdiği röportajda tek sıkıntı çok alternatif olmamasıydı. Bir oyunu defalarca izliyordum. Bir sezon sergilenen Bir Yaz Dönümü Gecesi Rüyası'nı on yedi kere izledim. Diyarbakır Devlet Tiyatrosu Müdürü Nermin Uğur vardı. Onun dikkatini çekmiş, burada çalışmak, figürasyon yapmak ister misin diye sordu. on altı yaşındaydım ve oyunda asker rolünde sadece mızrak tutarak başladım. Başka bir oyunda bekçiyi canlandırdım. Oradan şehir tiyatrosuna geçtim. Bu işi yapmak istiyorum dedim ve başladım. Oyunculuk onun kanına girmişti ama ailesinin onunla ilgili hayalleri bambaşkaydı. Diş doktoru olmasını istiyorlardı. Onu doktor önlüğüyle görmekti hayalleri. Erkan Avcı'nın ise hayallerinden vazgeçmeye niyeti yoktu. Öyle ki diş doktorluğunu kazandığını bile ailesinden gizleyecek kadar karartmıştı gözünü. Bu cesareti onu Mimar Sinan Üniversitesi'ne kadar götürdü. Hürriyet'ten Hakan Gence'ye verdiği röportajda şöyle diyordu. İnanılmaz bir fırlama olarak başladığım hayatımda muallim olma Noktasına geldim. Özellikle otuz yaşımdan sonra ailedeki sorumluluklar dolayısıyla bir anda yavaşladım. Biraz daha aklı başında davranmaya başladım. Ben istemesem de bir baktım sorumluluk alan, danışılan, ekonomik olarak fikir veren bir noktaya geldim. Üniversite sınavlarına girdim. Diş doktorluğunu kazandım ama ailemden sakladım. Kazanamadığımı düşündüler. Yetenek sınavlarına girdim. Adana'da Çukurova Üniversitesi Konservatuarını kazandım. Bir yıl Adana'da okudum. Bir daha sınava girdim ve Mimar Sinan Üniversitesi Güzel Sanatlar Fakültesi Tiyatro bölümüne başladım. Ahmet Mümtaz Taylan'ın Empati programında oyunculuk konusuna ailesinin çok sıcak bakmadığını belirten Erkan Avcı, amcam tiyatro, sinema aşığıydı. Diş teknisyeniydi. Gitti sinema televizyon okudu. Sevdiği için sırf ben okula ektiğim zaman beni ceza olsun diye sinemaya götürürdü. Babam oyuncu olmam fikrinden çok haz etmedi. Dünyada kaç tane Müşfik Kenter var dedi. Ben de sucuk yemesem de olur dedim. Bütün akrabalarım diş teknisyeniydi. Diş teknisyenliğini kazandım ama gitmedim. Tiyatro nefes alabileceğimiz büyülü bir yerdi. Ben yirmi bir yaşıma kadar Diyarbakır'da kaldım. Tek şansım buydu. Annem hep destekledi dedi. Mimar Sinan Üniversitesi'nden başarıyla mezun oldu. Kırılma noktası Şeytan Ayrıntıda Gizlidir adlı dizi olmuştu. Günümüzün ünlü isimlerinden Erkan Kolçak Köstendil'le dört sene kadar ev arkadaşlığı yapmışlardı. Köstendil o dizide rejideydi. Para kazanma derdine düşen Erkan Avcı sete çalışmak için gitti. Ama işler planladığından farklı ilerledi. Hakan Gence'ye verdiği röportajda para kazanmam lazım, ben de oradaki işlere yardım edeyim diye gittim. Sette satanist bir karakteri canlandıracak biri lazım dediler. Hemen benim saçları üç numaraya vurup kameranın önüne attılar. Koltuk taşıyıp duvara çivi çakacağız diye gittiğim yerde oyunculuk yaptım. Öyle başladık diye anlatmıştı bu süreci. Daha çok film izlemem, daha çok okumam, araştırmam, şivemi, diksiyonumu daha da düzeltmem lazım diyerek geçirdi bir süreyi. iki bin altıda onu tanıdığımızdan beri hiç ara vermeden projelerde çalıştı. Karadayı dizisinde canlandırdığı Barut Necdet karakteriyle ünlendi. Zenne filminde oynadığı Ahmet rolüyle iki bin on bir yılında kırk sekizinci Altın Portakal Film Festivali'nde en iyi yardımcı erkek oyuncu ödülünü kazandı. A T V'de yayımlanan Kuruluş Osman dizisinde Aya Nikola karakterini canlandırdı. Fox'ta yayınlanan Hayatımın Şansı dizisinde Mazhar karakteriyle çıktı karşımıza. Sonrasında Kızıl Goncalar'da rol alan sanatçı şimdilerde Kızılcık Şerbeti dizisinde Asil karakterine can veriyor.
Özel hayatını gözden uzak yaşayan Erkan Avcı, Empati programında Ahmet Mümtaz Taylan'ın "Aşk nedir sence?" sorusuna bir nevi kimya ki alemi yoktur, tecrübe ettikçe biriken cahilliktir aşk. En sevdiğim tanımı bu benim için. İlk aşkımı hatırlıyorum, ilkokuldaydı. Çok uzun süre Diyarbakır'da bir yerde karşılaştık. Çok da güzel selamlaştık. Evlenmeyi çok istiyorum. Artık bir yol arkadaşım olsun istiyorum. Altı kardeş arasında iki numarayım. En küçük ve ben evli değiliz cevabını verdi. Hürriyetten Hakan Gence'ye verdiği röportajda aşk cahilliktir sözü hatırlatılınca o cahillikten kastım aslında başka bir şeydi. İnsan tecrübelerine ve bildiklerine rağmen aşık olduğunda o bildikleri bir şeye yaramaz ya, onu söylemek istedim. Her aşık olduğun zaman bildiklerin sıfırlanır. Gerçek aşk bütün bildiklerine rağmen hep seni gafil avlar. İyi ki gafil avlar. Yoksa bak bende bunlar var, sende onlar var derken bir holding toplantısından farkı kalmaz. O da bana gelmez demişti. Alara X'le on dakika programında mutsuz olmaya utanıyorum diyen Avcı, maddi bir şeyden bahsetmiyorum asla. Yanı başımızda savaş var. İnsanlar kafalarını taşa koyuyorlar uyumak için. Deprem yaşadık. Varlıklıyken bir bardak su arayan insanlara dönüştüler. Çadırlarda kalıyorlar. İnsanlar yalın ayak dolaşmak zorunda kalıyorlar. Bu kadar varlığın içerisinde şeklinde konuştu. Avcı, Allah'ın lütfettiği dolabımı açtığım zaman yemeğim, harcayabileceğim bankada param, giyeceğim ayakkabım, gardırobumda onlarca kıyafetim varken mutsuzluk bana çok ayıp gibi geliyor. Dolayısıyla elimden geldiği kadar anneme, babama, maddi manevi varlığıma şükretmekle alakalı bir durum ve hal içerisindeyim. Bu benim yolum ve yolculuğum. Çok mutluyum bundan dedi. Kariyeri boyunca Köprü, Ayrılık, Kurtlar Vadisi Pusu, Acemi Müezzin, Can, Gişe Memuru, Zenne, Sakarya Fırat, Uzun Hikaye, Karadayı, Cesur ve Güzel, Payitaht Abdülhamit, Müslüm, Çukur, Şampiyon, Kuruluş Osman, Hayatımın Şansı, Kızıl Goncalar gibi yapımlarda rol aldı. Her projesinde başarı çıtasını yukarı taşıyan Avcı, şimdilerde Kızılcık Şerbeti dizisinde Asil Yıldırım karakterine can veriyor. Bu dizide Evrim Alasya, Doğukan Güngör, Barış Kılıç, Ceren Yalazoğlu, Sıla Türkoğlu, Feyza Civelek, Ahmet Mümtaz Taylan, Aliye Uzunatağan, Emrah Altıntoprak, Selin Türkmen, Bahtiyar Memili, Batuhan Bozkurt Yüzgüleç, Servet Pandur gibi isimlerle birlikte çalışıyor. Avcı, Ahmet Mümtaz Taylan'ın kendi iç dünyanda depresif biri misin sorusuna şu yanıtı verdi. Kendi çekirdek çevremde eğlenceli biriyimdir. İlk gençlik yıllarımda on sekiz yirmi iki yaş arası biraz depresif geçti. O zamanlardan kalma bir dip melankoli var ama bu problem değil. Çünkü bütün insanlık yokuş aşağı gidiyor artık demişti. Oynadığı kötü karakterlerle ilgili olarak şunları söyledi. Bütün kötü karakterlerde kendini beğenme duygusu var.
Gizli bir kibir olduğunu düşünüyorum. Empati yoksunu ve ben merkezden davrandığı için iyiler ve aptallar birbirlerine çok karıştırılır ve sadece aptallar karıştırır. Dolayısıyla böyle bir durum söz konusu olduğu için kötünün önceden bildiği bir yol haritası olduğu için ona üstünlük duygusu veriyor. Üstünlük duygusu güç veriyor insana. Kuruluş Osman'da Nikola karakteri heykeltıraş, ateist, aynı zamanda çok iyi bir savaşçıydı. O çok kıymetliydi benim için. Çukur'daki Çeto çok derinlikli yazılmıştı. Onun için de çok kitap okuyup araştırmıştım. Biz de Erkan Avcı'ya hayatının geri kalanında sağlık, huzur ve mutluluk diliyoruz. Umuyoruz ki onu daha nice güzel projede izleyebilelim.